Arkadaşlar merhaba, uzun bir aradan sonra yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, siz uzun zaman sonra yeniden bir video attım ama izlenme yok, abone yok, like yok. Bari yorum da atın arkadaşlar. Bir de böyle bir şey var abi. Şu kameraya tıkladığınız zaman böyle oluyor. Ayrıca kulübümüze de gelebilirsiniz. Asemia Club daha yeni kuruldu. Gelenlere başkan yardımcılığı, ilk gelen 5 kişi, 3 5 5 veya 3 kişi arasında başkan yardımcılığı, 10-15 kişi arasında kıdemli üye ve diğer son kalan kişilerin 30 son kalan kişiler de zaten üyelik. Ama kasılmaya göre tabii ki de kıdemli yapıyoruz. Oyuna 7/24 giren, her gün en az 100 kupa kasan falan başkan yardımcısı arkadaşlar. Bugün sizlerle 920 kredi almaya çalışacağız bu arkadaşlar. Ve hesaplamaya göre bu iki karakteri alabiliyoruz. Dynamike benim için önemli çünkü bende yok ve en çok istediğim bu hesaba çıkartmak istediğim karakter Dynamike ve Frank. Gerçekten çok iyi iş görüyorlar. Hem bir yandan ustalık yolundan da ilerlemiş olacağız. Ödülleri almış olacağız. Hem de iki yeni karakter açacağız arkadaşlar. Evet. Yani şuradayken şuraya düşmüşüz. Tamam, kasacağız. Az kalmış zaten. Manyak gibi kasacağız arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Bildirimleri açın. Lütfen arkadaşlar. Emek bakın. Gerçekten yaptığınız ayıp yani. Hadi başlayalım o zaman. Maç esnasında çok konuşmayacağım. Maça odaklanacağım. Abi ben oradayken nasıl öldüm de. Neyse. Attın. Nasıl atamadın ya? Yani gol atmak için geliyorsun da bir şey falan yaptığın yok.
Hangi takımlısınız bir de arkadaşlar yorumlara yazın. Bir de siz yokken video çekmediğim zamanlar ben bu hesabı bayağı bir ilerlettim. Hangi takımlısınız ve en çok sevdiğiniz, o tuttuğunuz takımdaki en sevdiğiniz oyuncu kim arkadaşlar? Roblox videosu da gelecek arkadaşlar bir yandan. Roblox'un ilk videosu bu kanalda olacak. Ondan sonra şey gelecek. Stumble Guys. Bende bunun kostümü de var da ben almayı unutmuşum. Duruyor yani. Şimdi almayı unutmuşum. Ha, internet birazcık kötü de. Bir de bu oyunun en kötü yanı adaletsiz eşleştirme yapması. Bu ne yapıyor? Sağ ol kanka. Beleş gol için. Bir de benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlığımı vereceğim size. Oradan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bak kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yorum yapın. Emek yani arkadaşlar, gerçekten bir abone bile beni mutlu eder. Şu anlık abone hedefimiz 5. Arkadaşım saçma videolar paylaşıyordu. 56 abone olmuş. Yani Keloğlan'la ilgili çoğu zaman telif yiyordu. Buna da buraya da oradan selamlar olsun. Bir arkadaşım daha var. Onunla da ilgili video gelecek arkadaşlar. Daha demin ben aslında video çekiyordum da kayıtta bir hata oluştu. En baştan çekiyorum yani.
Herkes nedense Dynamike ve El Primo alıyorlar. Rütbe videoları da gelecek arkadaşlar. Mesela atıyorum Shelly'yi 15 rütbe yapıyoruz. 20 rütbe videoları tabii ki de belirli bir aboneden sonra gelecek. Benim Shelly'm de bayağı hiç yükseltilmemiş bildiğin. Ödülümüzü de almış oluruz hem arkadaşlar. Bugün 3000 kupa olmak hedef. Olacağız yani. Az kaldı zaten. 69'dayız. Son 30. Pardon, 40 kupa. <clears throat> Karakter değiştiren mi? Yok, gerek yok. <clears throat> Ne oldu? Neyse. <clears throat> Sesim için de özür dilerim arkadaşlar. Bugün aslında video atmak pek aslında aklımda yoktu da babaannemler geldi köyden. Geçirmiyorum. Sonra atsam mı diye bir karar verdim. Ondan sonra attım ben de. Hayır hayır. Abi bunlar çok güçlü ya. Adamın Shelly'si full yani. Bu maçta birazcık sesim fazla çıkabilir. Bu maçı yensek aşırı mutlu olurum yani. Ama tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Ben kendi şansımı biliyorum. Adamın hiper şarjı bile var yani. O derece. Yani ben bu adamı çok uyuz oluyorum böyle şeylere. Siz uyuz oluyor musunuz bilmem. Ama ben böyle adamlara uyuz oluyorum. Hele bir de fazla kupa düşünce aşırı uyuzluğum tutuyor. Abi bu ne? Lucas, Rafik, Arkan. Ne kadar saçma isimler. Benim ismim de birazcık saçma da. Birazcık tatlış olsun diye. Abi saçma sapan yani gol yiyoruz. Daha sıfır kupaya başladığında karakterler çok kötü oluyor. Saçma sapan gol yiyoruz. Böyle. Böyle duruyor. Şöyle ateş ediyor, gidiyor. Duruyor, gol yiyor. Ondan sonra aynı şeyi 50 kere tekrarlıyorlar. Abi sen ne yapıyorsun?
40 kupa kastık mı zaten alıyoruz. Abi hay ben böyle işin. Çok uyuz ediyor bazen beni Brawl Stars. Her zaman daha doğrusu. Bir anımı anlatayım hatta. Bir ara ben annemin telefonunu almıştım. Brawl Stars oynuyorum. Oradaki hesabım duruyor. Buraya bağlayıp size göstereceğim. Oynuyordum. Ve çok sinirlendim. Takım adaletsiz eşleşti. Ben telefonun ekranı çok kötü vurdum. Sen kırılır gibi oldu. Ama ekran çizildi. Annemle ne yapıyorsun falan dedi tabii. Ben de hiç dedim. Telefonun ekranı iyicene kırıldı. Evet, çizildi. Neyse ama. Sonra yani hem çok eski bir ikinci el telefon. Yeni telefon alınacak galiba. Neyse. Arkadaşlar bir de sürpriz bir video gelecek. O da belirli bir aboneden sonra. Rütbe videoları da gelecek zaten. O da belirli bir aboneden sonra. Hatta video için ilk bir ön gösterim videosu atacağım. Sürpriz video için ön gösterim videosu. Ve yeni iyi tatiller diyorum bir de arkadaşlar size. Arkadaşlar bir de bir bilgilendirme videosu gelecek. Pas kanka, pas pas. Foxy. Ha, ara pası vermeyi biliyor mudur bilmiyorum. Ha, o işaret birazcık ayıp oldu da neyse. Gel gel, ne oldu gel. Gel, nereye geliyorsun? Ha, ne oldu? O işareti yaptın, ne değişti? Öldün. Süper bir oyuncu. Sizin bir kalenin önünü açmak lazım. Eleman bayağı bir sinirlendi.
Arkadaşlar, birazdan bir video daha YouTube kanalımda olacak. Bilgilendirme videosu. O yüzden birazdan gelir bilgilendirme videosu. Bu videodan sonra. Bir tane 5 aboneden sonra hedefimiz 5 abone. Çünkü o da bir abone bile yok bende. 5 aboneden sonra o videonun short'u bir ay sonra ön gösterimini atacağım. Hatta Allah nasip ederse bize bilgisayar gelecek, artık videolarımı oradan çekeceğim. Ah be. Pro Player Türk. Bu video kanalımın en uzun videosu olacak. Aşırı iyi. Sizin bir kalenin önünü açma vakti gelmiş. Her yerini açalım hatta. Abi nasıl ya? Poco o kadar vurabiliyor mu? Saçma abi, bayağı bir saçma yani. Aşırı saçma bir derecelik var.
Gol. Ah be. Maç aşırı derecede uzadı gereksiz yere. Şu Penny yüzünden. Orada atsaydı goldü. Adamın ultisi var. Abi hayır. Her şey Penny yüzünden abi ya. Abi neden bu kadar mal olmak zorundasınız ki? Dişim de gitti şu an ya. Resmen dişim gitti. Ben de orada bir mallık yaptım. Ama neyse. Özür dilerim. Karakterler de böyle arkadaşlar. 2 gizemli, 4 destansı, 2 kromatik var. Abi ben bundan direkt gireceğim vallahi artık. Yeni karakterlerimizde hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve üstüne artıyor kredi. Abi bu maçın çabucak bitmesini istiyorum çünkü bir maç, 3 maç oynayacağız galiba. Şaka gibi öldü. Bu elemanın kafası çok sallanıyor. Nasıl top oynuyorsan. Pastırmalı bir şey. Abi Bibi ben de çok istiyorum ya. Ben Bibi hayranıyım. Yani ben Bibi'yi ana hesabımda YouTube'a başlamadan önce aşırı iyi oynuyordum. Vay.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videomuz bu kadar olsun desem mi? Yoksa hadi oynayalım ya. Çünkü yer şey oluyor da bazen birazcık hata oluşuyor. Neyse. Speed oh. Aa, çok zor. Yenildik abi. Bunlara net yenildik yani. Adamların Frank'e bak. Bizimkine bir şey demiyorum ama çok güçlüler. Abi neden böyle bir şey yaptın ki? Ha var ya şu adamların beyni yok. Yani bu adamların kim beyni var dediyse net onlardandır. Onların da beyni yoktur. Karakter bile gidiyor ya. Abi şaka mı yapıyorsun? Abi başlayacağım sizin oynayacağınız oyuna ya. İşte Allah bak, tövbe estağfurullah. Başlayacağım sizin oynayacağınız oyuna ya. Oynamayan çıksın abi. Resmen bu kadar salaklık, mallık olamaz. Bu kadar beyinsiz olmaz bir insan ya. Ya abi bunlar yine mi bende ya? Ya bu kadar mal bir şey yok ya. Benim dünyadaki şansım sıfır. He, bu kadar mal bir şey yok. Karakter bile ilerlemedi. Bu kadar mal bir şey yok ya. Oyunun en uyuz yanları. Haksız eşleştirme. Arkadaşlar dediğim kelimeler için özür dilerim ama kendimi de tutamıyorum. Birkaç maçtır böyle çünkü. Sorun olan kayıtta da böyleydi. Yani o yüzden artık ben tutamıyorum. Yapacak bir şey yok. Ya sen de yürü 8 bit ya. 8 bitsin de 8 tane bitim bile yok. Of be, hele şükür ilk gol. Yoruldum artık. Ben bu yüzden bu kadar uzun video çekmiyorum arkadaşlar.
Hava da soğuk arkadaşlar. Dün baya kötü yağmur yağdı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Çok teşekkürler izlediğiniz için, destek verdiğiniz için. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. Ve 3000 kupa olduk. Çok mutluyum. Aa, direkt destansı oldu. Frank tabii ki. Az kaldı buna da. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve bay bay.